Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Erzurum'da 4.9 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Erzurum'da merkez üssü Çat ilçesi olmak üzere 4.9 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Sarsıntı çevre, ilçe ve illerden de hissedildi. Erzurum Çat'ta saat 23.30 sıralarında 6,99 kilometre derinliğinde bir deprem meydana geldi. 39 enlem 40 boylam değerindeki deprem ilçelerde de hissedildi. Deprem nedeniyle çok sayıda vatandaş kendisini dışarı attı. Bölgeden gelen ilk bilgilerde depremle ilgili herhangi bir can kaybı ya da yaralanma vakası bildirilmedi. AFAD ve jandarma ekiplerinin depremden sonra hemen bölgeye intikal ettiği ve inceleme gerçekleştirildiği öğrenildi değerli izleyicilerimiz. Bizler de Erzurumlu vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız bundan sonra da herhangi bir can ve mal kaybı bildirimi olmaz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.